bizim yapacağımız açıklamalarda A'dan Z'ye hepsi hem sürprizdir hem de inşallah partimizin yerel yönetim seçimlerindeki kazanma azminin ifadesi olacak hepsi. Ankara'dayın Ankara'ya mı bırakırsınız? Ondan da Ankara'ya bırakıyoruz. Onu da Ankara'da beyanlamesini açıklayacağız. Seçim beyannamesinde bizi neler bekliyor olacak sanırım. Seçim beyannamesini burada açıklayacağız. Yeni konferans salonunda, tarih belli yes. mi acaba? 15 Ocak'ta demiştik. 15. Siz zaten bizden önce bunları öğrenmişsiniz. Hem evet. burayı, bu güzel salonumuzu göreceksiniz. O güzel salonumuzda sizlere bu strateji belgemizi açıklayacağız. Zidem, burada yemek de vereceğiz mi? İnşallah Bizler de davetli olacak mıyız? Tabii ki <laughs> davetliyiz. Efendim pazar günü kaç il evet, adaya açıklanır? Kaç Hemen hemen yarıya yakınını açıklarız. Kavga yok mu? <laughs> Şu anda biz hazırlığımızı yan tarafa doğru yapmıştık. Sizi görünce bizler de geldik. Siz de durdunuz. Teşekkür ederiz. O yüzden şimdi kameramanlar zorluk yaşıyorlar ister istemez. Yok gayet iyiydi. <laughs> Sizin de keyfiniz çok yerinde gördük efendim. Her zamanki gibi. Teşekkür ediyoruz. Çok, çok teşekkür Sağ olun.